Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şu petim nerede? Şu değersiz peti gergedan arkadaşlar. Değerli bir pete dönüştürmeye çalışacağız. Acaba yapabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım gerçekten. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bu video 1K görüntülenme alırsa arkadaşlar yorum yazan herkese 6 abone vereceğim. Ve arkadaşlar bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Tekrar tekrar izleyenlere de 7 abone arkadaşlar. Yani daha fazla olacak. Arkadaşlar şimdi o zaman hemen geçelim. İlk önce arkadaşlar bu petim. Ay nerede? Evet bu pet. Şimdi partiye gidelim. Ay parti değilmiş. Evet şimdi geldik arkadaşlar. Buradan almak ister misin diyeceğim herkese. Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin? What? Almak ister misin? Video oyunu diyelim. Video oyunu. Miroş attım. Almak ister misin? Evet bu arada bu bir dakika, gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ay Mira, sana buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Ya. Nerede Miroş? Kız Miroş. Teşekkürler. Evet şimdi arkadaşlar başka partiye gidelim. Ay bir dakika şimdi bir dakika. İki arka tavşan. Bir dakika. Almak ister misin? Almak ister misin? <laughs> Evet ben de bundan daha yüksek değerde bir şey vermesi gerek. Bak bu binek. Tamam kabul edeyim. Hadi kabul edeyim. Tabii isterim.
Ama benimkisi de daha değerli olabilir. Yani niye kabul etmiyor ki? Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Gerçekten şeye buna dönüştürdük arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Neyse, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.